Elektromanyetik alanlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde durgun elektrik akımı konusuna devam ediyoruz. Devre teorisinden biliyoruz ki aşağıdaki homojen iletken şekilde A ucundan B ucuna doğru I akımı akarsa ve iletkenin A B uçları arasındaki direnci R olursa Ohm yasası gereği A B uçları arasındaki gerilim aşağıdaki gibi formülize edilir. V A B eşittir I çarpı R. Eşitlik üç nokta on iki bir nokta bağıntısı değildir. Yani bu Ohm yasası bir nokta bağıntısı değildir. Yani tüm noktalarda geçerli değil. Örneğin buralarda, buralarda geçerliliği yok. Sadece bu hat üzerinde ve hattın tamamında doğruluğu var. O yüzden Ohm yasasının nokta biçimini şekil üç nokta ikide verilenleri kullanarak gerilim akım bağıntısını çıkaracağız. Yani Ohm yasasının nokta biçimi neydi o? J eşittir sigma E. Bunu kullanarak gerilim akım bağıntısını çıkaracağız. Şimdi elektrostatik bilgilerinizden de V A B eşittir E çarpı L olduğunu bulabilirsiniz. Yani A B arasındaki gerilim elektrik alan çarpı o uzunluktu. Artık bilinen bir hat üzerinde doğru olduğu için skalerlikten çıkarıyoruz. V A B elektrik alanın genliği çarpı L'nin genliği E çarpı L, yani volt bölü metre burası. Bu da metre, metreye gitti. Volt eşittir volt. Yani bunu elektrostatikten bulabilirsiniz. E buradan V A B bölü L olarak gelir. I akımı da S yüzeyinde J D S şeklinde yazarsak yüzeyimiz genelde yüksek gerilimden kabul edilir. Burası pozitif olduğu için sadece şu yüzeyden alıyoruz arkadaşlar. Yani şu S yüzeyini iyi düşünün ve bu S yüzeyi bu hat boyunca sabit. Aynı S yüzeyi. Yani bir genişleyip veya daralmıyor. Ancak sadece şu hat üzerinde alacağız bu S yüzeyini. Burada bir sonsuz küçük D S aldık. J akım yoğunluğu da bu yönde gidiyor. Zaten D S de aynı yönde. J skaler çarpımı D S ve S yüzeyi de tamamı S yüzeyi. Buradaki şu formül akımı veriyordu. Zaten ikisi de aynı yönlü olduğu için J de aynı yönlü. D S vektörünün de yönü aynı yönlü. O yüzden şu J'nin genliği skaler çarpım A, hatta şu yöne A T diyelim. D S'ye de şöyle D S'ye de D S çarpı A T. İkisi de aynı yön olduğu için A T ile A T çarpı bir geliyor. Şu J sadece J D S kalıyor. S yüzeyi üzerinden şu J zaten sabit. Şu sabit olduğu için dışarı çıkar. D S şu S yüzeyinde integre ettiğinizde zaten alanı veriyor. Şurası da S alanı J çarpı S şeklinde geliyor. Buradan da I eşittir J çarpı S olduğu için J'yi yalnız bırakırsak I bölü S olarak gelir. Eşitlik üç nokta on üç ve eşitlik üç nokta on dördü üç nokta on'la yerine yazarsak eşitlik üç nokta on J eşittir sigma E idi hatırlıyorsanız. Burada yerine yazacağız. Elekt-, J yönü de E yönü de aynı olduğu için artık şu vektörlerden çık-, kurtarabiliriz. Yani sonuçta J, şunu şöyle düşünürseniz nasıl kurtarıyoruz? J çarpı A T yönü diyelim. Sigma E de E genlik çarpı A T yönü. Yönler gidiyor yani.
Bu ifadeyi de J eşittir sigma E şeklinde yazdık. J'yi bulduk. I bölü S. Sigma'yı yazdım. E'yi de zaten burada bulduk. V A B bölü L. Bu şekilde düzenledik. Buradan da V A B'yi yalnız bırakırsak L'yi karşıya attık. Sigma'yı da bölüm olarak attık. Şu şekilde geldi. I, L bölü sigma S. Şu ifade de L bölü sigma S. Direncin formülü. Hatta direnci ne biliyoruz biz? Rho L bölü S şeklinde biliyoruz ama şu Rho da zaten bir bölü sigma'dır. O yüzden onu da bildiğinizi varsayarak buraya da R yazarsak I çarpı R'ye gelir. Bu da eşitlik üç nokta on iki ile aynı sonucu verir ve eşitlik üç nokta on beşten durgun akım D C homojen düzgün kesitli düz bir malzemedeki direnç formülünü bulmuş oluruz. Yani bu formül durgun akım durumunda yani D C olacak, doğru akım homojen olacak, düzgün kesitli olacak. Bu şekilde bir malzemenin direnç formülüdür. Yani şuradaki R eşittir L bölü sigma S. Yani biraz önceki şu kesitimiz, dikkat ederseniz şu kesitimiz hat boyunca sabit. Malzeme homojen. J her yerde aynı özelliğe sahip. Dolayısıyla bunu buradan yazabiliyoruz. Yoksa böyle bir malzeme olmasa bunu yazamayız. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.